Şimdi iki konu var soracağım. Bunlardan birisi Meral Hanım'ın açtığı davalar. Bu konudaki yorumunuzu
Bana açtı davalar mı?
ııı size de açtı.
<laughs> Meral Hanım işin yolunu buldu Lale.
He.
Bakıyor ki e, çok konuşuluyor hakkında. Ortaya öyle iddialar atılıyor ki bu iddiaların ispatı mümkün olursa diyor ben sokağa çıkamam diye düşünüyor muhtemelen ve hemen dava açarak susturmaya çalışıyor. Ama ben Meral Hanım'a bir haber gönderdim. Beni mahkemeye verdi. İnşallah mahkemede bin dokuz yüz doksan dokuz yılında Doğru Yol Partisi Adana birinci sıraya aday yaptıkları hanımefendi niye adaylıktan geri çekildi? O hanımefendi D Y P Genel Merkezi'ni niye bastı? O günün gazete küpürleriyle önüne koyacağım. Koray Aydın'ın hakkında dava açmış. Koray Aydın'la ilgili iddialar kendisiyle ilgili iddialardı. O iddiaları da mahkemede koyacağım. Ve oğlu Fatih Akşener için iki bin on sekiz yılından beri işsiz diyordu. Oğlu da bana dava açmış. Ben nereden buldu bu parayı? Evi nereden aldı dedim. Fransa'da ev aldı iddia ediliyor dedim. Şimdi oğlunun mal beyanını da isteyeceğim. Mal beyanı derken öyle e, elinden yazılı imzalı değil. Bütün devlet dairelerinden, Türkiye'nin bütün tapularından ve Avrupa Büyükelçilikleri de dahil olmak üzere oğlunun mal varlıklarını isteyeceğim. Ve oğlu ne iş yaparak, hangi işi yaparak, hangi vergi kazancıyla bunları aldı? Bunları da soracağım. Dolayısıyla Meral Akşener de şimdi çıktı. Ne dedi Kemal Kılıçdaroğlu? İhanet bu coğrafyada her daim olur dedi, değil mi? Bunun neyine dava açtınız? İhanet değil mi kardeşim? Siz o masadan kalktınız, o masaya kumar masası dediniz. İhanet nedir? Bu bir ihanet değil midir? Yol arkadaşlarınıza, dava arkadaşlarınıza beraber bir yıl boyunca, iki yıl boyunca aynı masada oturup yemek yediğiniz insanların masasına kumar masası dediniz. Ne diyor Ümit Özdağ? Bana böyle dedi diyor. Şahitleri de var diyor. E bunu şimdi mahkemede neyini ispatlayacaksın? Çık televizyona Ümit Özdağ'ın karşısına. Çık Kemal Kılıçdaroğlu'nun karşısına. Hani bizim karşımıza çıkamaz da öyle bir cesareti olmaz. Varsa cesareti gelsin. Oğlu gelsin. Adamları gelsin. Sadece Twitter'dan hakaret etsinler. Tek bildikleri o. Hakaret ediyorlar. Avukat çocuklara da iş çıkıyor. Ben zaten avukatlara dedim ki alın bu paralar sizin olsun. Helali hoş olsun dedim çocuklara. Alın. Çocuklar da zaten hakaret edenleri tek tek buluyor. Hakaret edenler de bir müddet sonra şöyle yapıyor hala. Abi elini ayağını öpeyim abi. Abi ben yazmadım, çocuk yazdı. Çocuk kaç yaşında diyorsun? üç yaşında. Lan oğlum hayırdır lan, bilgisayarın üzerine oturarak mı yazdı çocuk? Dolayısıyla Meral Hanım da şu an bu modda hakaret ederek susturabilir miyim diyor. Meral Hanım öyle susturamazsın. Susturmanın yolu belli. Seyit Han ıssız, işsiz.
Ben A K P'li dedim bu arkadaş için. Bir yıl boyunca televizyonlarda. Hatta A Haber bu arkadaş için haber yaptı. A Haber, dikkat et buna. Ülkücü şehit Fırat Çakıroğlu'nun katiline burs veren Seyithan İşsiz üç milyon dolar karşılığında vekil oldu dedi.
Hmm.
Şimdi Meral Hanım'a ben bunu soracağım. A K P'ye geçti arkadaş. Geçerken de ne dedi? Yuvama döndüm dedi, değil mi? Yani Habertürk'te A K P ile hiç işim yok diyen adam bana havalanında, havalanında Ankara havalanında bana Muş'a gidiyordu seçim çalışmalarına otuz bir Mart'ta İYİ Parti adına. Abi dedi sen bana A K P'li diyorsun, ben hiç A K P'li olmadım dedi. Nasıl olmadın lan? Belediye meclis üyesisin ya A K P'nin Beylikdüzü. A K P'nin kayıtlı üyesisin ya. Şimdi partiye geçerken ne dedi? Yuvama geri döndüm, çok mutluyum dedi. Şimdi Meral Akşener çıksın İstanbul üçüncü bölgede İYİ Parti için bu Seyithan İşsiz'e değiştiği arkadaşlarının niye değiştiğini anlatsın. Ben mahkemede de bunu soracağım mesela. Yani o A Haber'i de getireceğim üç milyon doları. Bana haber iftira attı, attı deyip bana dava açacağına yüreği varsa A Haber'i açacak. Yüreği varsa, insansa, hakikaten ihanet etmediyse o zaman A Haber'e niye dava açmadın? Niye açmadın A Haber'e? A Haber üç milyon dolar aldı, ülkücü katiline burs vereni vekil yaptı dedi. Tabii bu arada şimdi M H P'li arkadaşlara da büyük vazife düşüyor. O gün Seyithan İşsiz için bütün M H P'liler ülkücü katiline burs veren diye çok ağır hakaretler ettiler İYİ Parti'ye. Şimdi aynı saftalar. Nasıl aynı safta olmayı yüreğine sindirecekler? Ben Bekir Pakdemirli'ye çiftçinin bakanı mısın, tekelci sermayenin bakanı mısın diye beni M H P'den attılar. Cumhur İttifakı'na zarar veriyorum. Pekala şimdi bu arkadaş Cumhur İttifakı'na zarar vermeyecek mi? Bu Seyithan İşsiz M H P'lileri incitmeyecek mi? Ülkücüleri incitmeyecek mi? Dolayısıyla Meral Akşener mahkemeye veriyor ama o mahkemelerin hepsi Meral Akşener'in bence tarih önünde de mahkeme önünde de çıkıp anlatması gerekenleri anlatacağı yer olacak. İsteyeceğiz Meral Hanım'dan ya. Belgeler isteyeceğiz. Nereden bu servete ulaştın diyeceğiz. Bir sürü servet söyleniyor, iddialar var. Evler, hanlar, hamamlar, paralar.
Evet, çok konuşuldu bir ara.
Biz konuşmadık ki paraları. Kendi vekilleri konuştu. Soracağız bu vekillerin paraları, aldı denilen paralar, özel kalem Esma Bekar'a, Ümit Dikbayır'ın geldi dediği paralar niye geldi? Bu paralar nereye harcandı? Bu paralar kime gitti? Soracağız bunları.
Peki Meral Hanım'ın Cumhurbaşkanı yardımcısı olması ya da A K P ile dirsek temasında olması ile ilgili iddialara ne dersiniz?
Soracağız.
Allah bildiği gibi yapsın derim. Yani neye üzülürüm biliyor musun? O M H P'den ayrılıp da bizi birbirimize düşman etti Lale. Hapis yattığımız insanlarla kavga ettik biz. Beraber cebimizdeki beş kuruşu paylaştığımız insanlarla kanlı bıçaklı olduk biz. Biz birlikte yol yürüyüp gözyaşı döktüğümüz, arkadaşlarımızın cenazelerinde beraber ağladığımız, düğünlerinde birlikte halay çektiğimiz can dostlarımızla biz kavgalı olduk, kindar olduk. Hala konuşmadıklarım var. Hala konuşmadıklarım var. Ya hala ısrarla birileri İYİ Parti'nin, e, İYİ Parti de değil aslında, Meral Akşener'in M H P'yi genel başkan olamamasının sorumlusu beni görüyorlar. Haklılar mı? Haklılar. Çünkü e, on dokuz Haziran tarihinde iki bin on altıda bir kongre yaptılar. Yaptıkları kongrede tek maddeyi değiştirmeleri gerekirken on üç madde değiştirdiler. Ben de mahkemeye verdim. Mahkeme haklı buldu ve o kongre iptal oldu. Bundan dolayı bana kin besleyen, ya M H P bizim elimize geçecekti ama bugün Devlet Bahçeli oradaysa sorumlusu Cemal Enginyurt'un diyen bir sürü insanla kanlı bıçaklı olduk. Tazminat ödediklerim var, dava açanlar var, davasını geri çekenler var. Dolayısıyla Meral Akşener eğer saraya gidip böyle bir şey tercih ederse o insanların gözyaşlarına, emeklerine, o insanların çektikleri acılara yazık olur. O insanlar o partiyi ceplerindeki son kuruşlarıyla kurdular. İllerde, ilçelerde sandalyeleri ceplerindeki son kuruşlarıyla çocuklarına verecek harçlıklarla aldılar. O insanlara yazık eder. Dilerim böyle bir şey yapmaz. İnşallah böyle bir şey yapmaz.
Peki merkez sağ ile ilgili sorular var. Bu konuşuluyor son günlerde. Sesli Kahve diyor ki merkez sağda birleşmeyi düşünüyorlar mı? Önemli olan budur Türkiye için diyor. Yorumluyorum sormuştu programın ta başlarında. Bence iki bin sekize giderken Deva Gelecek, Demokrat Saadet Partililer merkez sağda, e, sağ iddiasıyla ortaya çıkıp ortak bir cumhurbaşkanı adayı gösterecekler. Hatta yeniden Refah bile bu ittifaka katılabilir. Ne diyorsunuz bu iddialar için?
Bu yorum,
Böyle bir temas var mı?
bu yorumluyorum diyen arkadaş çok zeki bir arkadaş. Tebrik ediyorum. Kutluyorum onu. Yani parti adı önemli değil. Merkez Sağ Türkiye'nin yetmiş sekiz yıllık bir geleneği. Merkez Sağ Demokrat Parti adı altında bin dokuz yüz kırk altı yılında Cumhuriyet Halk Partisi'ne Adnan Menderes, Celal Bayar ve arkadaşlarının dörtlü takrir diye bir şart sunup bu şart yerine gelmezse işte Cumhurbaşkanıyla parti başkanlığı ayrılsın, seçimler adil olsun, oylar gizli atılsın, açık sayılsın gibi dörtlü bir şartla e, gerçekleşsin dediği gün gerçekleşmeyince on dört Mayıs bin dokuz yüz kırk yedi yılında Demokrat Parti kuruldu.
Pardon, yedi Ocak bin dokuz yüz kırk yedi yılında Demokrat Parti kuruldu. on dört Mayıs bin dokuz yüz elli yılında da iktidar olarak Türkiye'de merkez sağ kavramı gelişti. Merkez sağ nasıl bir anlayış? Yahudi Şefik Hami'yi de vekil yapan, Alevi Ufuk Söylemez'i bakan yapan, Kürt İsmet Sezgin'i bakan yapan, ülkücülerin komando abisi Ayvaz Gökdemir'i bakan yapan, Bayrak şiirinin yazarı Arif Nihat Asya'yı vekil yapan, velhasıl hiç kimseyi mezhebinden, dininden, ırkından dolayı ayrılmayan bir yapının adıdır merkez sağ. Şu an Cumhuriyet Halk Partisi ile sol Türkiye'de tabanını oluşturdu. Artık yüzde otuz. O otuzun altına düşmez. Ama hala kararsızlar yüzde yirmi altı lale anketlerde. Bu yüzde yirmi altı kim? A K P'ye oy vermeyecek ama oy verecek bir yer arıyor. Anavatan Partili, geçmiş dönemde Doğru Yol Partili, Demokrat Partili, M H P'den A K P'ye oy veren veya başka bir şekilde sağ düşünceli insanlar A K P'den umudu kestiler ama oyunu C H P'ye de vermek istemiyorlar. İşte bu insanlara yeni bir mecra, yeni bir yol açmak gerekiyor. Bu yolda biraz önce ifade ettiğim gibi insanların din, mezhep, ırk ayrımı olmaksızın herkesi kucaklayan Atatürkçü, demokrat, cumhuriyetçi, laik Türkiye'ye sahip çıkan bir anlayışla ve liberal sağ aslında bunun adı. Ha şimdi solcu arkadaşlar karşı çıkabilir. Karşı çıkacaksın tabii kardeşim. Sen solcusun zaten. Solcu, liberal sağa destek olur mu? Olmaz. Sen ama burayı kötüleyeceğine, bu merkez sağa hakaret edeceğine. Şimdi biz merkez sağ diyoruz. Twitter'da benim altıma gelip yazıyorlar. Ülkeyi yıllarca Özal, Demirel, Menderes yönetti. Ülkeyi batırdılar. Ya yapma. Adam gibi tarih oku. Bu ülkede GAP'ı Demirel kurdu. Bu ülkede barajları Menderes yaptı. Köprüleri Özal kurdu. Bu ülkede Mustafa Kemal Atatürk'ün başlattığı kırk altı tane fabrikayı bu insanlar devam ettirdi. Bu ülkede şeker fabrikaları kuruldu. Bu ülkede tekel fabrikaları kuruldu. Bu ülkede uçak fabrikaları kuruldu. Lastik fabrikaları kuruldu. Ve geldi bu iktidar bu ülkenin bütün fabrikalarını iki yüz yetmiş iki milyar dolara sattı.